Ah, sonunda uyandım. Kahvaltıyı hazır. Şimdi kahvaltıyı yapmam lazım. Ha, sonunda hazırladım. Şimdi yulafı uyandır. Hadi uyan.
Anne. Bugün çok güzel bir gün. <laughs> Ay, anne.
Evet. Kahvaltı yiyebilirsin.
Anne.
Kahvaltı yaptım ben.
Anne bugün AVM'ye gidebilir miyiz?
Ne? Evet.
Yuhu! Bugün çok eğlenceli. Miniş alabilir miyiz?
Evet.
Yuhu! Ya çok eğlenceli ya. Oturayım.
Şimdi ben de oturacağım. Şimdi de oturacağım.
Nım, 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 nım. Aç kapıyı, aç kapıyı.
Açmaya.
Aç, aç. Heh, merhabalar. Ay merhabalar.
Kal.
Çocuklar gelsenize. Geliyoruz anne. Geldik. Hadi gelin. Hadi. Kahvaltıya size gelelim dedik. Aa ne güzel yemekler. Ay bir şey diyeyim ya. Kapı biraz açık kalsın. Ev çok havasız. Çocuklar gelsenize, önümde sığıntı gibi duruyorsunuz. Ay kuş şeyi mi varmış burada? Dur ben buna bir binmek istedim yani. Kuş salıncağı. Yani ben kuş minişi olduğum için bana özel yapılmış bir şey yani. Yuh.
Hadi gelin yiyin.
Pizza istiyorum ben. Bunu değil. <gasps> Pizza. Hayır ben onu akşam yiyecektim. Hayır abimle ben yiyeceğiz bunu. Gel. Iy, cheesecake sen al. <gasps> Ne yaptın sen? Anne üstüme cheesecake döktü. Oğlum
Cheesecake döktü mü?
cheesecake. Ben seni banyo yapayım gel. Tamam anne. Kemiği de düşürdü. Anne acıtıyorsun.
Tamam.
İş başlasın değil mi abi?
Evet.
Vaa, ıy. Dök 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 dök. Ay üst katta mı varmış? Neden banyoya döküyorsun? Banyoda onlar var abi. Ay yavrularım yapın yapın her şeyi yapın. <laughs> Çok eğlenceli. Yuhu. Yuhu yıkalım dökelim. Wow, burada bir rozet var. Ama bunu dökmeyeceğim. Yoksa kırılır. Yoksa parasını biz öderiz. Yoksa bize kar olur. <laughs> Anne güzel ettik mi? Evet çok güzel yaptınız yavrum benim. Oh mis. Anne hadi beni kurut.
Tamam gel.
Hı, kurulandım. Hadi aşağı inelim. Ya inşallah dağıtmamışlardır. Ya anne, ayrıca o pizzayı ben yiyecektim ya.
Evet.
Ayrıca biz bugün AVM'ye gidecektik. Miniş alacaktık.
Ama neden ben sana miniş ve pizza alırım.
Tamam. Uf ya, pizzamı yediler. <gasps> Siz ne yaptınız?
Ne yapmıştınız?
Sen ne yaptın buraya? Ne yaptın buraya? Ay çocuklar çok iyi yetmemiş miler yani, değil mi? Ona şaşırdınız. <laughs>
Çok kötü etmişsiniz.
Ben bir şey yapmadım ya. Allah. Ay, ay çok eğlenceli burada olmaktan. Ay, iyiyim. Ya benim oyuncağım bu. <laughs> Ne yaptınız siz? Kim yaptı bunu?
Ne yapıyorsun?
<gasps> Ne yaptın sen bana? Çocuğum gelin. Gel bakalım Maviş. Oralet gel yavrum. Oralet, Oralet nereye gidiyorsun? Oralet gel yavrum, gel gel. Hah, gel biz gidiyoruz. Ay kapıda açık kalmış. Kapıyı da açık bırakıyorum zaten ev çok havasız. Anne bir daha bunları eve çağırmayalım ya. Of çok gıcıklar. <laughs>
Tamam, çağırmayacağım ben onları bir daha.
Gıcıklar.